Abdullah Dölek törenimize teşrif etmişlerdir.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Göktürk Nejat Sabuncu İlköğretim Okulu'nda coşku ile kutlandı.
Sayın okul yöneticileri,
Planlarını kurmuşlar, hazırlıklarını ona göre yapmışlar.
Törene Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın'ın yanı sıra Eyüp Kaymakamı Abdullah Dölek, İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Öğütçü, okul müdürleri, öğretmenler, veliler ve öğrenciler katıldı. Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın törendeki konuşmasında gençler geleceğimizin teminatıdır diyerek şunları kaydetti.
Değerli kaymakamım, çok kıymetli Milli Eğitim Müdürümüz, müdürlerimiz, öğretmenlerimiz, değerli veliler, kıymetli çocuklar. Bugün burada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için bir araya geldik. Çok güzel bir ortam var. Tam bir bayram havası, coşku havası. Bir an benim çocukluğum da aklıma geldi. Gerçekten anılarım da canlandı. Güzel pırıl pırıl bir gün, heyecanlı bir gün, koşuşturan veliler, heyecanlı öğretmenler. İşte bayram havası. Hepinizin bayramını kutlu olsun, tebrik ediyorum. Toprakların bağımsızlığına saldıran, tehlikeye sokan bir düşmana karşı topyekün bir milli birlik içinde mücadele eden bir varlığı, milletin varlığını tesis etme adına hatırlamamız isteniyor bu bayramda. Geçmişimizi unutmamamız isteniyor. Ve elbette sevinçlerimizi paylaşmamız isteniyor. Bayramlar bunun için var zaten. Bu anlamda bu anlamlı bayram çok önemli bir bayram idrak ediyoruz. Gerçekten her daim, her zaman birliğimizi muhafaza etmemiz lazım. Beraberlik içinde olmamız lazım. Sevinçlerimizi ve acılarımızı paylaşmamız lazım ki bu topraklarda bu medeniyetin değerleri her daim devam etsin. Mutluluk, refah içerisinde yaşamımız devam etsin. Farklılıklarımız zenginliklerimiz olarak bir arada bizi tutmaya devam etsin diyorum. İnşallah bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu topraklar, bu medeniyet, bu millet birlik ve beraberlik içinde yaşamaya devam edecek diyorum. Hepinizi bu vesileyle tekrar saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Minik öğrencilerden oluşan folklor ekibi izleyicilerden tam not aldı ve büyük alkış topladı.
Yalnız bir kuvvet vardır.
Bayram sevincini doyasıya yaşayan öğrencilerin mutlulukları görülmeye değerdi.
O da milletin kalbi, vicdanı ve
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir.
Çaresiz kalması Atatürk ve silah arkadaşlarını harekete geçirdi.
Eyüp Kaymakamı Abdullah Dölek, Belediye Başkanı Remzi Aydın ve Milli Eğitim Müdürü Murat Öğütçü, minik öğrenciler tarafından büyük bir özveriyle hazırlanan gösterileri izlerken zaman zaman duygulandıkları gözlendi. Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın, ilkokullara yönelik çocuk şenlikleri hakkında da öğrencilere bilgiler verdi.